Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün dyno testi konuşalım mı? Ne dersiniz? Ekspertizlere gidiyorsunuz da motor yüzdeleri veriyorlar ya. Onlardan bahsedelim. Bir sonraki videoyu da motor yağ katkılarıyla alakalı soru sormuştunuz. Öneriyor musunuz? Hangi markaları öneriyorsunuz diye. Onunla alakalı da bir videoda çekeriz eğer isterseniz. Yani bu video bir 10.000'i bulursa,
Aynen.
onu da çekerim. Detaylı bir şekilde anlatırım. Şimdi dyno testi ben sormak istiyorum. Abdullah Usta, dyno test dediğin zaman şöyle yakınlaştırayım. Dyno test dediğimiz zaman ne oluyor abi dyno test?
Dyno test motorun ürettiği kilovolt'u ölçüyor. Yani motorun kilovolt cinsinden ne kadar güç üretiyor onu söylüyor. Şimdi bir araç kaç kilowatt mesela ruhsatlarında yazar genelde. 55 kW.
İstersen sesi biraz yükseltebilirsin. Mikrofon yok ya.
Yok mu? 55 kW yazıyor mesela ruhsatta.
Evet.
KW'nın karşılığı 1.34.
Evet.
Şimdi 55 kW bir araç büyük ihtimal 1.34 90 beygir civarı güç verir. Ama ruhsatta güç değeri kW üzerinden yazar. Şimdi dyno'ya götürüyor vatandaş arabasını. Dyno'da çıkartıyor. Dyno'daki ekip bakıyor aracın ruhsatına. Bu araç ruhsatta kaç kW yazıyor? 55 kW. Giriyor bilgisayarına 55 kW. Sonra başlıyor aracı yürütmeye. Yürütürken işte gaza basıyor, vitesleri değiştiriyor. Her viteste en yüksek ürettiği gücü bulmaya başlıyor. Her vites aralarında geziyor. En yüksek hangi gücü bulursa arabanın verdiği en yüksek güç o diyor. Araba çıktı mesela 55 kW üreten araç, ruhsatta yazan araç 50 kW dedi.
Şöyle kamerayla biraz oynayayım. Evet.
Dyno'da öyle çıktı. Dyno 50 kW çıkardığı zaman senin aracında 55 kW olduğu için motoruna diyor ki senin motorun %90.
Yani
55 kW olması gereken araba 50 kW üretti. Motorun %90.
sana bir soru soracağım.
Biz de o ne kadar güzel. Çok güzel. Arabam motoru %90.
Peki sana bir soru soracağım.
Evet.
Yağ yakan motor mu daha fazla çıkar yoksa normal motor? Yağ yakan motorun yüzdesi kaç olur yani?
Ya %100 verin.
Neden? Yağ yakan motor neden yüzde fazla çıkar?
%100 olur. Ya silindir hacmine yakıttan hariç yanan bir yakıt daha alıyor.
Bu da ateşlemeyi güçlendiriyor.
Ateşlemeyi güçlendiriyor. Aynen.
Güçlendirdiği zaman piston torkunu arttırıyor diyebiliriz.
Tabii canım.
Rahat rahat yanıyor ve bu yanmadan dolayı yanma odasının patlaması genişlediğinden dolayı arkadaşlar ne oluyor?
Evet. İçeride patlama şiddeti daha yüksek oluyor. Yanık yağ gelince. Bu sefer ne yapıyor? Araç gereğinden fazla, haddini kendinden fazla güç üretmeye başlıyor.
Ya bu olay aslında turbo kestiğinde dizellerin ambele kalkması gibi bir şey.
Aynen. Nasıl durduramıyorsun arabayı?
Aynen, yakıt basıyor.
Cayır cayır gidiyor araba.
Yağ yakıyor, yani motor yağını yakıyor.
Aynen.
Bu durumda aynı o şekilde yorumlayabiliriz.
Evet.
Diyorsun ki yağ yakan motor %120 çıkar.
Çıkar.
%130 çıkan da var.
Bilmiyorum o kadarını ama yani kesinlikle kendinden fazla çıkar, onu söyleyeyim.
Yani dyno testi arkadaşlar hiçbir zaman şunu düşünmeyin. Piston hacmi ölçülmüyor.
Evet.
Suboblar sökülüp kaçırıp kaçırılmadığı ölçülmüyor. Enjektör yakıt basınçları ölçülüyor mu? Ölçülmüyor. Dyno test sadece motorun ki şöyle söyleyeyim, yazılım atılan, mesela yazılım atmak için de enjektörlerle oynuyoruz, doğru mu?
Şimdi atmosferik araçta çok oynayamıyorlar ama mesela turbo beslemeli araçta adam götürüyor satmadan önce.
Hava yakıt karışımı.
Götürüyor araba mesela dyno'da kaç çıkardı? %70, tamam mı? Çok kötü bir durumda motor yani.
Evet.
Kompresör bayağı kaçırıyor. Gidiyor hemen onu %95'lere çıkaracak şekilde yazılım, yani turbonun basıncını arttırıyor.
Aynen.
Sen dyno'ya götürüyorsun. Dyno'cu da ölçüyor. Evet diyor, motor %90, bunda da yazılım yok diyor. Ama bilmiyor yani.
Anlayamıyorlar.
Anlayamıyorlar. O yüzden
Yani turbonun yazılımı, yani turbonun basıncıyla motorun dyno'daki gücünü arttırabiliyorsunuz.
evet, gücünü arttırabiliyorsun. Ne kadar kompresör kaçağı olsa da.
Yani bu ikinci elde bir hiledir, onu söyleyeyim.
Aynen.
Bu arada hile bilgisi vermiş oldum.
Yani öğrensinler abi. Şu anda bak, şu an telefondan bakıyorum. En düşük. Bak mesela Samsun'da. Bak en düşükten sıralama, en düşükten itibaren ne var? Sadece Samsun için baktım. Ne gördüm? Bir saniye. Evet. Efsane bit. 17.000 küsurat lira yazıyor.
Ne o?
17.500. Fiat biz 126. Geri yukarısı çoğu şey. Çekme belgeli, hurda belgeli, bilmem ne belgeli.
Falan belgeli filan.
Şu an iyi bir arabaya bineceğim dese minimum 100.000 lira cebinden para çıkacak. O da orta halli bir araç.
O da 100 bin lira.
Az paralar değil. Kimsenin canı yanmasın.
Canı bu şekilde yanan arkadaşlar çok fazla fazla var.
Evet.
Benim canım yanmaz kardeş.
10 kere düşünsün. 10 kere düşünsün, bir kere hareket etsin. Öyle diyelim. İnşallah kimse zarar görmez. Piyasada yani ne bileyim yani. Adam doğru konuşmuyor. Yalan söylüyor.
Hep yalan dolan.
Yani biz şuradan artık Samsun dışı kesinlikle gidip de araba bakmıyoruz kendimize. Çünkü hep hüsranla dönüyoruz bu aralar nedense. Onu geçtim. Samsun içindeki ilçeye bile gidiyoruz. Adam göz göre göre yalan söylüyor bize. <laughs> Boyalı değil diyor. Davlumbazın orası hayvan gibi boyalı. Öyle yani.
Çıkabiliyor yani. Bu yüzden arkadaşlar ikinci el alırken biraz daha üstüne düşün. Dyno testi de bu şekilde konu baz aldık. Daha detaylı bir şekilde video çekmemizi istiyorsanız sadece yorumlarda belirtmeyi, bu videoyu da artık sosyal medya hesaplarınızdan paylaşırsanız. Bu tür ikinci eller gene hani söylediğim gibi bir önceki videoda da söylediğim gibi ikinci el alırken nelere dikkat edilmesi gerekiyor ki bu ara zaten Abdullah Usta'nın da dediği boyalı malzeme olabilir, değişen malzeme olabilir ama ön takımda veya turboda veya işte mekanik hasarında veya işte nerelere bakılması gerekiyorsa arkadaşlar ve bizim başımıza gelen hikayeleri size tek tek videolayıp sunacağız.
Evet.
Doğru mu?
Evet ve almadan önce bir arabayı, eşdeğer bir arabayı kesinlikle sürsün.
Aynen öyle.
Bir arabayı alacak. 150 bin lira para verecek bu arabaya. Ne aldı? Mesela Golf 1.6 otomatik bir araba alacak. Veya Jetta, herhangi bir şey. Bir kim yakın çevresinde varsa bir o arabaya kiralayıp bir sürsün, baksın yani o arabanın çekişi nasıl, gidişi nasıl, var mı herhangi bir şeyi.
Yakın yoksa bile kiralayıp sürsün ya. O kadar para vereceksin çünkü. Aynen öyle. Diğerini de aynı arabayla kıyaslasın.
Ha.
Yani fark var mı yok mu diye.
Sonra gitsin kıyaslasın. Çünkü dyno ben inanmıyorum yani. Otomatik şanzıman arabayı dyno'ya sokmak da mantıklı gelmiyor. Her an arıza verebilir. Zaten veriyor, siz bilmiyorsunuz. Normalde veriyor araç. Dyno'ya girince gaz basıyor herif. O araç orada arıza veriyor zaten. ESP, ABS kitlemeye çalışıyor. Ne kadar iptal etse de DSG'lerde biliyorsun. Yine müdahaleye girmeye çalışıyor.
Evet.
Yani bu yüzden dolayı kavramasına zarar veren arkadaşlar var. Yani o yüzden siz bilmiyorsunuz. Adam hemen orada kısa yöntemleri var. O arızaları silmenin. Hemen kısa yöntemle siliyor. Herhangi bir arızasız tekrar dyno'dan çıkışta alıyorsunuz arabayı ama sonra da ne arıza açığa çıkacağını bilmiyorsunuz.
Belli değil yani.
Belli de olmuyor yani.
Belki birinci kavram, belki ikinci kavram, belki ABS sensörü, belki fore bilesi gitmiş oluyor dyno'da.
Evet. Ben çift kavramalı araçlarda kesinlikle kendim bile alırken dyno'ya sokmuyorum.
Yani bu konuştuklarımız tamamen dyno ve motor testi için arkadaşlar. Onu söyleyeyim.
Evet.
İşte motor yüzdesi vesaire veriliyor ya. Bununla alakalı. Zaten kanalımızda da büyük ihtimal ekspertiz firmalarında çalışıp da bizi izleyen arkadaşlarımız da vardır. Hatta
Onlar da biliyor zaten otomatik şanzımanın gerçek güç değerini vermediğini.
onları şöyle söyleyeyim bakın. Tabii. Onları şöyle söyleyeyim. Gerçekten yani bu işi yapıp da gerçekten şey yapanlar var. Böyle düzgün yorum yazanlar var. Yani evet usta haklısın. Bundan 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 diyenler var. Aslında dyno teste biz de inanmıyoruz diye önceden bizim mesleğimizi yapmış. Ama şu an ekspertiz yapan arkadaşlarımız var. Bu yüzden arkadaşlar onlar da söylüyorlar zaten. Gereğini yazarlar alta. Yalansız dolansız bütün her şeyi dökerler.
Evet.
Belirli bir kilometreye de dyno testine sokmuyorlar diye biliyorum.
Vallahi onu bilmiyorum ama yani şöyle söyleyeyim. Zaten yeni yaşlardaki arabalar öyle çok bir sıkıntı çıkaracağınızı düşünmüyorum. Çıkarsa bile en ufak bir şeyde yapıldı, gizlenmeye çalıştı. Kesinlikle o dynocularda veya ekspercilerde OBD cihazları var, bağlıyorlar. Bütün arıza kodlarını söylüyor. Arkadaşlar şunu söyleyeyim. Herhangi bir ya bu hava akış metre bundan bir şey olmaz.
Demeyin.
Tekleme bir algılandı bundan bir şey olmaz. Size eksper bunu sunup altına imzayı çakıyorsanız geçmiş olsun. Ya arabayı komple hatasız şekilde OBD'den arızasız verecek ya da ya şu şurasında böyleydi bunu değiştirince şu sensörü bu gidecek şekildeki araçlara iltimat etmeyin. Madem öyle bir şeydi yaptırsın arabasını öyle getirsin. Öyle teste çıkarttırsın.
Yani o yüzden biz burada çok kişinin mağdur olduğunu biliyoruz. Sizin o küçümsemediğiniz arıza kodları burada başınıza büyük belalar açıyor. O yüzden diyorum yeni araçları almak aslında çok kolay. Bir yönden de çok zor. Kolay tarafı siz arkadaş eksper raporu aldığında hiçbir şey görmeyeceksiniz. Yok şanzımanda şu arıza kodu verdi, bu önemsiz. Motorda şu arıza kodu verdi, bu önemsiz demeyeceksiniz. Gördüğünüz gibi arkadaşım bunu yaptır, öyle getir bir daha sokalım. Yaptırsın yani veya düşsün bedelinden hemen götür yaptırın. Tekrar getirin dyno'ya. Herhangi bir arıza veriyor mu bir bakın.
Aynen.
Yeni araçlarda çünkü onun toleransı yok artık. Bir yerinde arıza varsa o ya bu sensör kandırdı, mandırdı. Hikaye yalan dolan yani. O arıza varsa o lambayı yakıyor yani. Veya lambayı yakmasa da o arızayı vermişti. Bu cihaz yalan söylemiyor. Bu sensör yalan söylemiyor. Sensör yanlışsa sensörünü değiştirsin. Öyle yani.
Abdullah Usta'nın bu anlatmak istediğini ben bir hikaye olarak sizinle paylaşacağım. Eğer o arkadaşım gelirse buraya, aracı göstererek hatta belki de paylaşırım.
Aynen. Şimdi arkadaş hiçbir hak iddia edemiyor. Çünkü niye? Eksper demiş ki bak bu arıza kodunu vermiş. Aracın sahibi de demiş ya bu önemsiz, buji bobin değiştirince geçiyor.
Dur bir dakika ya, 10.000 izlesinler ondan sonra paylaşırız ya.
Yok ben sadece temas olarak söyledim.
Ama onu paylaşacağım sizinle.
Arkadaş da ya tamam demiş, atmış çakmış altına imzayı almış gelmiş, ne yapacağız diyor.
Yani
Ne yapacaksın? Kabul etmişsin her şeyi.
bu arada hani dizellere, burada dizellere suç atıyordunuz. Bu bahsettiğimiz araba benzinli ve yeni nesil benzinlilerde de ciddi anlamda sorun var. Onu da söyleyeyim buradan altını çizerek. Doğru mu?
Evet.
Yeni araçların benzinli motorları da dizel motorlara bu ara fark atıyor diyebilirim.
Evet.
Yani ciddi anlamda fark atıyor. O yüzden hani 2014, 2013 bizim yeni dediğimiz klasman 2013, 2014, 2012 kasalar veya 2016, 2015 daha yeni yeni 100 binleri bulmaya başladılar. Yeni yeni 80 binleri böyle 90 binleri bulmaya başladılar. Ve 80, 90, 100 binleri bulmaya başladıkça arkadaşlar yeni yeni arızalar yapmaya başladılar. Bu yüzden sıkıntıları var. Yok değil, onu da söyleyeyim. Şimdi buradan sormayın bize nedir ne değildir hangileri diye.
Ya dizel olsun daştan olsun arkadaş. Şimdi diyorsunuz ki enjektörü bağlı, turbosu bağlı.
Vallahi ben bir de şey söylüyorlar.
Yeni benzinde de turbo var, enjektör var.
He.
Enjektör paralı benzinlerde, yeni nesil benzinlerde artık hemen hemen kafa kafaya fiyatları.
Aynen öyle.
Ne bileyim yani bana sorsanız ben turbo beslemeli benzinli araç kullanıyorum ama bir tane bir dizel aracım var.
Bak bir de bana şunu soruyorlar. Şunu soruyorlar. Ben de sana sorayım. Neden turbolu? Bak mesela ben de turbolu araç seviyorum. Şimdi bana diyorsunuz ki usta olduğun için parası çok güzel. Atmosferin parası güzel değil mi?
<laughs> Ayrı bir mevzu yani turbo.
Turbo beslemeyi neden istiyor? Bak ben şimdi bu adam da şimdi aynı şeyi söyledi. Siz de bana dediniz ki ya usta tabii turboyu seversin, parası güzel. Şimdi bu adama öyle bir şey yani yok, bak durduk yere söyledi. Ben de sizin huzurunuzda soruyorum. Neden turbo besleme?
Ya şimdi turbo beslemesiz bir kere dizel araç yok. Turbo beslemesi sadece atmosferik motorlu araç var. Atmosferik motorlu araçlara hepiniz zaten gidip LPG atıyorsunuz.
Yani turbo beslemeli niye? Bir kere düşük hacimde yüksek tork ve güç alıyorsunuz. İkincisi o araba sabit 110'da giderken atmosfere göre daha az yakıt ve güç sarf ediyor.
Güç sarf Ve ayağınızın altındaki gaz pedalı, ben özür dilerim kes.
Aynen. Her zaman canlı yani.
Heh. Kusura bakmayın gene araya girdim böyle.
O var ya.
Buna da tilt oluyorsunuz ama <laughs> yapacak bir şey yok.
Ha. Aynen. Öyle diyelim yani. Dikkat edin arkadaşlar. Piyasayı görüyorsunuz zaten. Ben araba almayı bıraktım. <laughs> Almayacağım. <laughs>
Araba almayı bıraktım derken şöyle bir 15-20 tane doldurdu ve elinden çıkarttı. Ondan sonra daha araba almıyor yani.
Yok, şu an piyasada almayacağım çünkü ticari anlamda hiçbir getirisi yok. Aldığın arabayı 110'a alıyorsun. 2 hafta içinde sattın mesela 115-116. Yani burada kimse yalan konuşmaya gerek yok. Bir o civardaki arabayı alıp da 5-6 bin lira belki 10 bin liralar kar etmeden attın taş ürküttüğün kurbağaya değmiyor yani. O yüzden ben şimdi aynı arabayı 2 hafta sonra 110'a satıp 2 hafta sonra 110'a alamıyorsam ya ekonomide sıkıntı var ya bizde sıkıntı var. <laughs> Ne diyeyim yani, alamıyoruz çünkü. Görüyorsunuz yani. Adam pazarlık yaptık, tatildeymiş beyefendi. Gelecekmiş ondan sonra. Pazarlık bitti, her şey bitti. Tatilden döndü. Kapısına gittik. Abi fiyatımız değişti. Ya teşekkürler kardeş, biz yani ta kaldırdın bizi nereye getirdin. Fiyatım değişti ha. Tamam.
Durum bu arkadaşlar. Biz de düşüncelerimizi sizinle paylaşalım dedik. Sizin de varsa düşünceleriniz yazın yorum kısmına. Dyno testle alakalı ve yani birçok ikinci elle alakalı ve otomotiv sektörüyle alakalı bu tür hani bizim sözel olarak da konuşmamızı istediğiniz bir konu varsa bunları da atacağız arkadaşlar. Arada da burada çay içiyorduk, yakaladım Abdullah Usta'yı.
Ha.
Dedim ki diskleri tornaya ver de hazır beklerken bir video yapıştıralım. Takipçilerimiz bekler. Durum bu. Zaten Abdullah Usta'yı da özlemişsinizdir birkaç videodur.
Aa, siz diskleri torna mı yaptırıyorsunuz?
Niye? Evet, torna yaptırıyoruz. Kendi aracımızınkini torna yaptırıyoruz. Niye sen yaptırmıyor musun?
Ha, müşterininkini de yaptın ya adama.
Değiştiririm baba.
Ha, affetmez misin?
Parası olmuyor, pulu olmuyor. Yapacak bir şey yok.
Ya parası olmuyor da aslında torna riskli ama
Garantisi olmuyor ama.
Parası olmayan binmesin birader arabaya.
bak ya, dış sesi görüyor musun?
Orası da öyle de. Gerçi arabaya binmeyin ya. Boş ver, bisiklet sürün ya. <laughs> Bugün papuşun tanesi kaç para ya?
Bence de. <laughs>
<laughs> 15-20 lira.
Bence de. Ya motosiklet alın ya da 50 cc'lik, o daha güzel.
Aynen.
He?
Aynen 50 cc'lik aslında.
50 cc'lik motosiklete binin ha.
Vergisi yok, ehliyeti yok, hiçbir şey yok.
Aynen.
Öyle.
10 numara. Arkadaşlar görüşmek dileğiyle, hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Yorumlara geliştirmeyi, görüşlerinizi. Kanala abone olmayı da unutmayın. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.